Merhabalar, ben Didem Şarman. on dokuz yirmi beş Eylül haftasında gökyüzünde Plüton'un Merkür'le olan üçgen açısını yaşıyor olacağız sevgili Akrep. Biliyorsunuz ki Merkür hala daha gökyüzünde retro ve Plüton'la olan bu etkileşimiyle birlikte bu hafta daha önceden tamamlayamadığınız arkadaş çevresiyle ilgili konular, organizasyonlar, bir kursa ya da eğitime başlamak, topluluklarla alakalı sosyal medya ile ilgili işler ve bir teklifi değerlendirmek konusunda bu hafta aslında güçlü etkileşimler olacak ve destek alıyor olacaksınız. Bir konuyu nihayete erdirmek ya da son kararı vermek anlamında her ne kadar olumlu bir haftada olsanız da eğer ki bu iş resmi anlamda bir imza ya da sözleşme gerektiriyorsa lütfen yirmi beş Eylül sonrasında harekete geçin ve bu hafta genelinde alacağınız tekliflere odaklanarak son bu haftada da son bir durum değerlendirmesi yaparak harekete geçmenizi öneriyorum. yirmi iki yirmi beş Eylül tarihlerinde gökyüzünde Jüpiter'in Güneş'le olan kavuşum açısını yaşıyor olacağız. Bu açıyla birlikte geçmişten gelen insanlarla karşılaşabilir. Ayrıca ruhunuza çok hitap ettiğini düşündüğünüz, sizin için duygusal bağları çok kuvvetli insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Bu hafta ilk kez başlayacağınız ilişkilerde, alım-satım işlerinizde ve parasal konularda her zamankine göre çok daha fazla dikkatli olmalı, risk almamalı ve mutlaka yirmi beş Eylül'den sonrası için harekete geçmelisiniz. Rüyalarınızın çok anlamlı olacağı, spiritüel gelişime çok açık olacağınız ve karşılaştığınız insanların mutlaka size bir şey öğreteceği ve yol göstereceği bir zamanda bulunuyorsunuz. Haftanın en önemli gökyüzü olayı yirmi iki Eylül'de gerçekleşiyor. Merkür geri hareketi sona eriyor. Ancak durağan günleri de hesaba katarak yirmi beş Eylül'de biliyorsunuz ki bu sürecin bittiğini söylüyoruz sizlere. yirmi beş Eylül'e kadar olan zaman diliminde son bir aydır özellikle arkadaş çevresiyle ilgili konular, projeler, topluluklar, sosyal medya işleri, internet bağlantıları ile ilgili karmaşalar yaşamaya son derece açıktınız. Gelecek planlarınız belki son bir ay içerisinde birkaç defa değişti. Ancak şimdi yirmi beş Eylül'den sonra gelecek planlarınızı oluşturma konusunda topluluklara katılmak, kurslara gitmek, eğitimler almak, kariyer gelirlerinizle ilgili en önemlisi bir artış yaşamak ya da olumlu bağlantılar kurmak, parasal meseleleri çözümlemek anlamında olumlu fırsatlara sahip olacak ve destekleniyor olacaksınız. yirmi beş Eylül son derece önemli bir tarih. Nihayet bu karmaşalara son verdiğimiz bir tarih olacak. Umarım süper bir hafta geçirirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ayrıca kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.